İşte yeni anayasa yapıyorlar. Bir kabadayı çıkıp da ne bu laiklik diyebiliyor mu? Diyebilir mi? Bizim iman ettiğimiz şeriat onların laikliğine, demokrasisine trilyon fark atar. <coughs> Ve milletin <laughs> ekseriyeti Müslüman. Müslümanın imanı, şeriatı garra-i Muhammediye'dir. Bir ses duyacak mısınız? Bakın. Ne bu laiklik? Ehli tarik olan reisi cumhur bile mecliste laiklik münakaşa edilmez dedi. Sana mı soruyorlar? Demin söylediğim hikaye, milletin bir kısmı ümmeti kemal. Onların nasibi aksediyor gönüllerine. O zaman böyle saçmalıyorlar. Lehinde de konuşma, aleyhinde de konuşma. Yerine göre sükuttan bile vebal vardır. Es-sakitü anil hakkı şeytanül ahres. Hakkı söylemek mevkiinde kalıp da susan dilsiz şeytandır. Peygamber böyle taib ediyor, tedip ediyor. Sen laiklik münakaşa edilmez. Allah belasını versin senin laikliğinin. 70 milyonun önünde ben söyledim. Benim inancım senin laikliğine, demokrasine trilyon fark atar. Laiklik başka dinlere müsamahalı davranmakmış. Şeriat başka dinlere hasım mı ilan ediyordu? Şeriatla idare edildiğimiz zaman şeytana tapan Yezidilere bile dokunulmamış. Amme intizamını bozmadıktan sonra Alevi'ye de dokunmazdı. Kimsenin inancına karışmamış. Kimseyi zorlamamış Müslüman olmaya. Allah men ediyor. Çünkü insanı muhterem kabul ediyor Cenab-ı Allah. Muhterem olan insana cebir caiz değil. Laiklik buysa bunu şeriat fazlasıyla icra etmiş. Ne ihtiyaç hissettin? Hayır, devleti idare ederken bu husustaki dini emirleri kale almamaktır laiklik. Bu manada da küfürdür. Cebir altında kabul edebilirsin. Bizim bunu değiştirme şansımız var mı? Yok, vebalde değiliz. Kalben buğz etmekle mükellefiz. Biz eğer bu rejimin adı demokrasi ise, demokrasi halk ekseriyetinin arzusunu hakim kılmaksa, kabadayı diyorum bugün bizi idare edenlere sorsunlar, laiklik mi istersiniz, şeriat mı istersiniz? Sorabilirler mi? Asla. Göreceksiniz bu istikamette bir söz söyleyen adam çıkmayacak.
Varsa da onlar cesaret edip bunu söyleyemeyecek. Bu ne demektir? Senin imanın mahkumdur bugün, mahkum. Elinden iki dönüm tarla alsalar hayatın boyunca feryat edersin. Senin imanını düşman ilan eden bir rejime karşı sen kılını kıpırdatmayarak ahirette beraat vereceksin. Bari kalben buğz et. İşin asgarisi budur. Kalben batıla itaat küfürdür. Biz imanı oyuncak zannediyoruz. Nice insanın ayağı kayıyor, imanda da haberi yok. Küfrü hafi, gizli küfür halinde haberi yok. Hala kendini mümin zannediyor. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledünke rahme inneke entel vehhab. Ya Rabbi kalbimizi kaydırma bir kere hidayet erdikten sonra. Cenab-ı Rabbil Alemin kalplerimizi iman üzere sabit kılsın. İslam'ın galebesini sağlayacak amellerden bize bela ma bela nasip eylesin, takdir buyursun, esbabı ol surette halk etsin ki hem kendi beraatimize hem de dilediklerimizin beraatine şefaatle vesile olacak dereceler kazanmamızı takdir buyursun. Lillahi.